Mısır Apartmanı. Cadde-i Kebir'in 110 yıllık bekçisi, kocaman cüssesi ve ismi her ne kadar Mısır olsa da batılı tarzıyla günümüzde hala yerinde durmaktadır. Çok güzel bir Art Nouveau tarzıyla Ermeni asıllı mimar Hovsep Aznavuryan'a inşa ettirilen en güzel betonarme yapılardandır. Son dönem Osmanlı sadrazamlarından Said Halim Paşa'nın kardeşi ve Mısır Prensi Abbas Halim Paşa tarafından kışlık konak olmak üzere 1910 yılında yaptırılmıştır. Yerinde ise 1905'te yıkılan Trocadero Tiyatrosu bulunmaktaydı. Batılı tarzda inşa edilen yapının çoğu malzemesi Fransa'dan getirilmiştir. Paşa'nın zenginliğini binanın güzelliğiyle yansıtmaya çalışan Mimar Hovsep Aznavuryan'ın İstanbul'da inşa ettiği birbirinden güzel başka anıtsal yapılar bulunmaktadır. Bunlar arasında Heybeliada Vidalı Köşk, namı diğer Abbas Halim Paşa Köşkü, Haliç'teki Cibali Tütün Fabrikası, Balat Demir Kilisesi, Bulgar Sveti Stefan, Sirkeci'deki Sansaryan Han, Tepebaşı Tiyatrosu en öne çıkanlarıdır. Abbas Halim Paşa'nın 1934 yılındaki vefatından sonra bina kızları tarafından konak olmaktan çıkarılıp yapılan değişikliklerle apartmana çevrilmiştir. Mısır'daki 10 yıllık görevinden döndükten sonra bu apartmana yerleşen milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, hayatının son 6 ayını bu binanın ikinci katında geçirerek 1936 yılında vefat etmiştir. Ve bu daire günümüzde Mehmet Akif Ersoy Müzesi'ne dönüştürülmüştür. Atatürk ve İsmet İnönü de bu apartmanın ziyaretçileridir. Onların apartmana gelip gitmesine sebep olan ise Yahudi asıllı Sami Günzberg'in diş muayenehanesidir. Apartman 1940 yılında Türkiye'nin ilk şeker fabrikaları kurucularından olan Hayri İpar'a satılır. Dış güzelliği kadar iç zarafetiyle de ön plana çıkan yapı 6 kat olarak inşa edilmişken, Hayri İpar'ın oğlu Ali İpar yapıya dışarıdan görünmeyecek şekilde iki de kaçak kat kondurmuştur. Uzun yıllardır Hüsamettin Cindoruk'un da ofisinin bulunduğu Mısır Apartmanı bir zamanlar moda ve dikim evlerine ev sahipliği yapmıştır. Günümüzde ise sanat galerileri, ofisler ve 360 restoran onun yeni ev sahipleridir. Bina, 100 yılı aşkın zamandır İstiklal Caddesi'nin sanatsal ruhunu beslemeye devam etmektedir.